Aracın zaten güzel olduğu belli. M4'ün başına gidiyoruz. Araç sahibi aracı 4 milyon istediğini söyledi. Biz araç sahibine 3,5 milyon teklif ettik. Araç sahibi orta yolu buluruz dedi. Aracın başına çağırdı. Yani 3 milyon 750'ye bu arabayı veresi var. 3 milyon 750'ye bir arabanın verilesi varsa 3 milyon 500'e de verilir şeyiyle, mottosuyla yola çıktık. Açıkçası 3 milyon 510 bin lira bizim matematiğimize uymaz. Çünkü araba için vereceğimiz top rakam 3 milyon 500 bin. Bu da araç sahibinin tutumu önemli. Bakalım bize ne kadar yardımcı olacak, istediğimiz parayı verecek mi? Gelin hep birlikte M4'ün başına geçelim. Arkadaşlar şimdi Tepekent'e geldik. Mekanı tanıyorsunuz. Daha önceden ticaret yaptığımız Erhan'ın evine geldik. Efe de zaten Erhan'ın arkadaşı.
Evet.
Onun vasıtasıyla tanıştık. Nasılsın Efe?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyi, teşekkür ederim. İnşallah daha iyi olacağım diye düşünüyorum.
İnşallah.
Bakalım. <laughs> Efe'nin arkadaşlar güzel bir M4 diyeceğim artık.
Evet.
Yani 418 bu arabaya yakışmaz.
Doğru.
Güzel bir 418'i var. Mavi renkte. Kaplama.